Şş, tamam, sakin ol. Sakin ol. Arkadaşlar kedi maması aldım. Bunu yedireceğim ona. Lim on numaradan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan YouTube'dayım. Uzun zaman sonra, yaklaşık herhalde iki buçuk ay falan oldu. seksen günü geçtiydi herhalde, geçti. Ee, geçti. seksen günü geçti. Fakat bugün yeni bir konuğumuz var. Yeni bir misafirimiz var. Başlıktan da gördüğünüz gibi isimsiz kahraman. Gel. Gel. Aferin. Arkadaşlar bu bebek bir karga. Yavru, e, sokakta buldum. Duvarın kenarında ıslanmış bir şekilde duruyordu. Yağmur yağıyor çünkü çok şiddetli şekilde dışarıda. Sırılsıklam bir şekilde duruyordu. Uçabilir mi bilmiyorum. İşte dediğim gibi sırılsıklamdı. Aldım, kuruttum. Yemek vermeye çalıştım ama zaten kursağı dolu gibi görünüyor. Zaten yemedi de. Su da içmedi. Daha doğrusu suyu şırıngayla ağzına verdim. Boğazına kadar soktum. Birazcık içti ama kafasını silkeleyip tükürmeyi tercih ediyor. Ama illaki boğazına da gitmiştir. Tabii illa acıkacak, e, susayacak. O durumda yiyecek zaten. Şu anda aç değildir, susuz değildir. O yüzden yemiyordur. Evde kaldığı süre içerisinde bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Çünkü zekasına gerçekten hayranım. Karga muhteşem bir hayvan. Ve bildiğim kadarıyla üç buçuk yaşındaki bir çocuk kadar zeki oluyor kargalar. Papağanlar falan yanında hiçbir şey kalıyor. Sultan papağanıdır, ne bileyim, Jaco belki kapışabilir. Ama bildiğim kadarıyla ondan da daha zeki. Yani bildiğiniz tüm papağan türlerinden çok daha zeki bir hayvan. Demin elime almaya çalışırken omzuma atladı. Şaşırtıcı şekilde, ben beklemiyordum hani, ama atladı. Ve şu anda da tam olarak kurudu galiba neredeyse. Kanat uçlarında birazcık ıslaklık var. Seni yerine bırakalım, gel. Tek sıkıntısı birazcık dışkısı çok büyük ya. Annemin beni keseceği kadar büyük bir dışkısı var. Hadi biraz vertigo efekti deneyelim ya. Şöyle. Zoom.
Bu arada bunu aldım eve getirdim. Bir baktım ki kameranın şarjı yok. Ulan dedim niye akşamdan şarja takmıyorsun? Yani bataryası ölmesin diye sabaha kadar şarjda tutmuyorum. Hani olabildiğince uzun süre gitsin diye bataryası. Ama keşke taksaydım. Yani deminden beri kesintisiz kayıtta olabilirdim. E, zaten olabildiğince düşürdüm kalitesini. elli p değil mesela yirmi beş p'ye aldım. Çünkü şarjı yok. Yani dayanmayacak. Şu anda da iki tık kaldı görüyorum. Powerbank'e taktım. Şurada powerbank var. Ona taktım. O sürede de saç kurutma makinesiyle kuruturken telefonla bir şeyler çektim. Geldiği zaman da telefonunu aldım ama alırken çekemedim. Önce zaten alırken bir tereddüt ettim. Yani birazcık korktum açıkçası. Evet, bugün de kargayla bir video çektim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. YouTube'a tekrar geri döndük. Artık devam edelim. Papağan alma planım vardı ama papağan biraz daha bekleyebilir. Şöyle tutalım. <laughs> Keşke böyle çekseydim ya. Arkadaki camdan dolayı pozlamayla çok oynadı. Hoşuma gitmedi. Keşke böyle, böyle tekrar mı çeksem acaba? Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı, daha doğrusu videoların devamı, birçok kişi mesaj attı, yorum attı. Video ne zaman gelecek, at artık diye. O zaman artık
Uzun zamandır yoktum. Demişler Hüseyin öldü. Şimdi de yazsınlar kral geri döndü. Duyuyor musun sosyal medya? Çaylar!